Selahattin Demirtaş için İnşallah demeyen Mansur Yavaş'a H D P'den Maşallah yanıtı. H D P'li Beştaş, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması için İnşallah demediği açıklanan Mansur Yavaş'a tepki gösterdi, maşallah size, gerçekten maşallah dedi. C H P'li belediye başkanlarının toplantısı için Van'a giden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a bir Vanlı, sizi çok seviyoruz başkanım. Bizi bu dertten kurtarın. Selahattin Demirtaş'ı da istiyoruz, dedi. Bu sözler üzerine Yavaş'ın, İnşallah, ifadeleri kamuoyuna yansıdı. A B B Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Koordinatörü Volkan Memduh Gültekin, Yavaş'ın, Selahattin Demirtaş'ı istiyoruz, diyen yurttaşa yanıt olarak, İnşallah, demediği açıklamasını yaptı. Bu açıklamalar kamuoyunda tartışılırken bir tepki de H D P'den geldi. Meclis Genel Kurulu'nda konuşan H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, siyasi rehine meselesinde korkak bir siyaset tarzının olduğunu söyledi. Beştaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı çıkmış, sevgili Demirtaş'ın serbest bırakılmasıyla ilgili, İnşallah demedim, diye açıklama yaptırmış. Belediye basını yayın birimine hem de. Ya ayıp ya. En ciddi konularda açıklama yapmayan bir belediye basını yayın birimi, İnşallah, karşısında açıklama yapma gereği duymuş, dedi. İnşallah demekten bile imtina ediyorsanız, iktidarın politikasının yanında yer alıyorsunuz demektir. Siyasetin cesaret işi olduğunu söyleyen H D P'li Beştaş, sevgili Demirtaş, Yüksekdağ, Kavala ve daha yüzlerce siyasetçi neden cezaevinde? İktidarın rehine siyaseti nedeniyle cezaevinde. Onları orada tutan siyasete karşı çıkmadan, karşı durmadan muhalif siyaset olmaz, olamaz, dedi ve sözlerini şöyle sürdürdü. E, İnşallah demekten bile imtina ediyorsanız iktidarın rehine politikasının yanında yer alıyorsunuz demektir. Maşallah size, gerçekten maşallah. Bu ikircikli, ilkesiz politikayla Türkiye yol alamaz diyorum ve H D P mücadelesiyle, dik duruşuyla, demokratik güçlerin direnişiyle kesinlikle kararlılıkla yol alacaktır. Verin bana yetkiyi veya bize katılın demekle de olmaz. Ortak mücadeleye katılmakla, birlikte mücadeleyi yürütmekle ancak rehine siyasetinin karşısında durulabilir. Meral Danış'a Beştaş, bugün konuşma zamanıdır, susma zamanı değildir. Gezi davasında hukukla, adaletle, ahlakla, insanlıkla hiçbir değerle bağdaşmayan karar, toplum vicdanında büyük bir tepkiyle karşılandı. Halkların Demokratik Partisi, H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, mecliste basın toplantısı düzenleyerek gündemdeki gelişmeleri değerlendirdi.
Gazetecilerin, Ekrem İmamoğlu'nun Karadeniz ziyareti sonrasında eleştirilere ilişkin açıklamaları çok tartışılıyor. Bunu nasıl yorumlarsınız? Sorusunu da şöyle yanıtladı. Hiçbir siyasetçinin toplumun herhangi bir kesimine bu şekilde, bu içerikte sözler kullanmasını doğru bulmayız. Eleştiri haktır. Toplum siyasetçileri eleştirir. Bizler toplumun gözü önündeyiz. Haklı da olsak haksız da olsak eleştirileri dinleriz. Bu eleştirilere karşı hakarete varan sözler kullanılmasını tasvip etmemiz mümkün değildir. Bakanlık ve emniyetten yanıt verilmedi. Meral Danış Beştaş, beş Mayıs'ta Parti Genel Merkezi önündeki polis şiddetine dair de şu açıklamayı yaptı. İlk açıklamamızda milletvekilimize, seni çivilerim, diyen zatın görevi nedir, kim görevlendirmiştir diye sormuştuk. Aradan geçen beş günde hiçbir açıklama yapılmadı. Ne İçişleri Bakanlığı ne Adalet Bakanlığı ne emniyetten bize yanıt verildi. Suç duyurusunda bulunuyorum, vekilimiz ve o gün bu tehdide maruz kalan bütün arkadaşlarımız zaten suç duyurusu yaptılar, yapmadılarsa da bugün ya da yarın yapacaklar. Ankara'da ilgili savcıyı bir an önce soruşturma açmaya ve gerekli işlemleri yapmaya davet ediyorum. Gezi tutuklularına binlerce selam olsun. Biz milyonlarız, milyonlarca insanı bu şekilde yok edemezsiniz. Bu şekilde saldırılar başka muhalefet partilerine de yöneldi. Bu sistematik olarak bütün muhalefete yönelik politikanın araçlarından biridir. Bu saldırılara muhatap olan bütün muhalefet güçlerine susmayın diyorum. Susmayalım. Bugün konuşma zamanıdır, susma zamanı değildir. Gezi davasında hukukla, adaletle, ahlakla, insanlıkla hiçbir değerle bağdaşmayan kararın toplum vicdanında nasıl büyük bir tepkiyle karşılandığını hatırlatmak istiyorum. Doğrudan saraya bağlı yargı kuvveti tarafından bu ağır cezalar verildi. Bu gezinin meşruluğunu ve haklılığını asla gölgelemeyecek. Tek adam rejimine olan itiraz daha da büyüyor. Düzmece deliller ve senaryolarla cezaevinde tutulan tüm arkadaşlarımıza ve gezi tutuklularına binlerce selam olsun. İktidar göçmenleri araçsallaştırıyor. Mülteciler meselesi önemli bir gündem olarak yerini tutuyor. Mültecilerin yasalardaki hakları bile maalesef uygulanamıyor. Bugün mültecilerin Türkiye'de bu kadar yüksek olmasının sebebi savaş politikası yürüten iktidarlardır, savaşa can suyu verenlerdir. A K P'nin bunu sürekli pazarlık konusu yaptığını biliyoruz. Ucuz iş gücü olarak çalıştırıldıklarını en son İçişleri Bakanı itiraf etti.
İktidarın politikasına karşı muhalefet de maalesef şovenizmi ve ırkçılığı körükleyen bir dil kullanmaktan geri durmuyor. Bu çok tehlikeli bir dildir. İktidar göçmenleri kendi politikaları için araçsallaştırıyor. H D P olarak bu araçsallaştırma siyasetini doğru bulmuyoruz. Siyasi iklimin yaydığı ayrımcı ve ırkçı söylemler mültecilere şiddet olarak dönüyor. Bu şiddet dalgası bütün toplumu etkisi altına alabilecek bir potansiyele sahip. H D P Grup Başkan Vekili ve Siirt Milletvekili Meral Danış Beştaş, Ankara'da H D P Genel Merkezi önüne siyah çelenk bırakma eylemiyle başlayan gerginlik ve sekiz kişinin gözaltına alınmasına ilişkin Diyarbakır'da bir açıklama yaptı. Danış Beştaş, H D P ya da toplumsal muhalefet ya da siyasal muhalefetin farklı kesimleri Türkiye'de bir toplantı ve gösteri yapmak istediklerinde karşısına binlerce kolluk gücü çıkar, engelleme çıkar, darp yapılır, işkence yapılır ama bugün genel merkezimizin önüne iki aileyi, iki kişiyi polisler getirerek eylem yaptırmak istediler, dedi. Saldırı konsepti önceden planlanmış. Hiç kimse tesadüfen, öylesine bir iki tane ailenin kendi kararıyla H D P Genel Merkezi önüne gittiğini düşünmesin. Bu saldırı konsepti daha önce çokça düşünülmüş, tartışılmış, planlanmış, organize bir saldırıdır, diyen Danış Beştaş, eylemin İçişleri Bakanlığı, Valilik ve Emniyet Müdürlüğü tarafından organize edildiğini söyledi. Meral Danış Beştaş, bu eylemi, bu açıklamayı, bu saldırıyı yapan aileler değil polistir. Polis de emri İçişleri Bakanlığı'ndan almıştır. İçişleri Bakanı valisine, oradan Emniyet Müdürüne, oradaki seçilen kolluk görevlilerine vermiştir, diye konuştu.